Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Biz YouTube'da yeni bir ekibiz. Kanalımızın adı da Dost Çerçevesi. E sizlerle güzel içerikler, güzel diyaloglar, e güzel hayat geçirmek için video yapmaya devam edeceğiz. Bizi takipte kalırsanız, abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Teşekkür ederim. Hadi açılış yapalım.
Evet.
Hadi let's go. Hadi kanalıma hoş geldiniz.
Karışma benim.
Hadi. Hadi kanalıma hoş geldiniz. Hadi bakalım çay için.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Osman'la birlikte eski videolarımıza bakacağız. Yayınlamadığımız videolarımız var dost çerçevesinden. Yaklaşık iki iki buçuk sene önce değil mi?
iki bin abone özel çektiğimiz videoda bahsetmiştik bunu da.
Aynen, orada çektiğimiz ama onları yayınlamadığımız, ne kadar zorluk çektiklerimizi falan anlattık.
Bana ne amına koyayım?
Anlattık. Şimdi onları izleyeceğiz birkaç tanesini. Evet, em
Siz de yorumlayabilirsiniz bunları arkadaşlar.
Aynen, bayağı komik yani. Bir de H D değil öyle çok, kusura bakmayın, görünmüyor pek.
O zaman e, en başından başlayalım. Yeni bir ekibimizle başlıyoruz. Evet, videomuzun adı Yeni Bir Ekibiz.
Evet.
İlk videomuz.
İlk YouTube'a attığımız ilk videomuz.
Tabii efendim.
Hadi bakalım. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Biz YouTube'da yeni bir ekibiz.
Ses çok kaliteli değil, evet.
Kanalımızın adı da Dost Çerçevesi. E sizlerle güzel içerikler, güzel diyaloglar, e güzel hayat geçirmek için video yapmaya devam edeceğiz.
Güzel hayat.
Evet.
Bizi takipte kalırsanız, abone olmayı unutmazsanız seviniriz.
Bize para kazanırsınız, hep beraber geçiniriz. Kısacası.
Dünyanın en kısa ve en gereksiz videosuydu galiba.
<laughs> Açıklayıcı videosu. Zaten video yirmi saniyede bitiyor. Geri kalan on saniyede <laughs> intro var.
<laughs> Ama bunu da zaten yani montaj uygulamam olmadığı için telefondan rastgele bir şey indirdim.
<laughs>
Oradan yaptım. Gene de kötünün iyisi. Bunu yorumlayabilirsiniz.
Yok, kötünün de kötüsü oğlum.
Asıl daha kötüleri var.
Siz de yorumlayın aşağılarda arkadaşlar.
Yani biz nelerden geçtik bak şimdi.
Açıyorum şimdi, GoPro'yu açıyorum.
Önce tam GoPro.
Sıralamayla gidiyorum kanka.
Tamam. Önce GoPro o zaman.
GoPro'su var şimdi.
elli dokuz liraya mı aldık? elli dokuz liraya aldığımız GoPro. Başla.
otuz dokuz olabilir.
Başla.
Çerçevesi kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün elli dokuz doksana aldığımız GoPro'yu inceleyeceğiz.
Hoş bulduk kardeşim. Osman da çok aşırı yakışıklı yani.
Hmm.
<laughs>
Bu şekilde. Kaska takılıyor, bisiklet takılıyor.
Ya bir de sürekli bankta video çekiyoruz.
Elle tutulabiliyor.
Elle tutuluyor.
Bu da normal. Küçük bir şey gözüküyor. yüz seksen p yazıyor üstünde.
<laughs> Kanka ayaklı olmuyor mu ya?
Su geçirmezmiş otuz metreye kadar.
Evet.
Hadi açalım bakalım.
Dur kanka arama.
Sen kel olduğun için şapka takıyordun değil mi?
Evet. Seni hiç alakadar etmez.
<laughs> Oğlum kaliteye bak ama.
Evet arkadaşlar, kutunun içine bu şekilde geliyor.
<laughs> Piksel piksel hiçbir şey görünmüyor.
Ay bir de orada sanki kamera değil de başka bir şey çekiyormuşsun gibi.
Bu GoPro'muz. Göstereyim şu şekilde.
<laughs> Kameraman ben değilim oğlum.
Şu şekilde açılıyor. Şu an açabileceğim emin değilim.
Biz arkada sadece izliyoruz.
İlk kez deniyorum çünkü.
Videoyu.
Açtım.
Burayı çok şey yapmayın.
Beğenirseniz. Abone olmayı unutma.
Türkçeyi unutabilirsiniz.
GoPro'muz bu şekilde. elli dokuz doksan.
Yalnız bu çalışmadıydı. Geri bunu
GoPro'yu nasıl anlatıyor bak.
Şurada şarj yeri var.
Çalışmadı değil, ses almıyordu.
H D kart takıldığı yer var.
çalışıyor mu? Da açılıyor mu?
Ve biz bunu direkt iade ettik arkadaşlar.
Fotoğraf çekiyor.
Aynen, benim kartımı da içinde yolladım.
Geldi, video çek, yok senin
Aynen.
Bu şekilde.
kartın bu masanın üstünde.
Yanındaki gelen aparatları inceleyelim
Tam bu masanın üstünde de sonra yok oldu.
Hani nerede?
arkadaşlar.
Ya şimdi ben dağınık bir insanım ya, o yüzden
Bisiklete
Ha, aynen.
kayboldu.
Zaten ortalık dağınık arkadaşlar.
takılmak için getirilen bir tane aparat var.
Tamam video izleyelim, susar mısın?
Onun yanında sabitlemek için bir aparat var.
Aparat.
Tripodla.
Arafat.
Yanında mikrofon da geliyor.
Bir de saçma saçma hep bir bilgi, hep bir dost çerçevesi, bir Osman durumu.
Alttan da bilgi. Alttan dost çerçevesi.
<laughs> Herkese bilgi çıkıyor tek tek.
<laughs> Instagram'ım da Instagram'da yazmıyorum.
Onun için yuvarlak çiçekler.
Direkt ismini soy ismi.
İsimleri yazıyor direkt. Bulun bakalım hadi diye.
Bunlar gerekli diyorlar arkadaşlar.
<laughs> T C altına da T C.
on bir kişi izliyor.
Bana kalırsa alın.
Bana kalırsa alın.
Bak zaten almışsın ama.
Sen kimsin lan gibi ne? Sen kimsin de seni dinlesin
Kayıt şeyi.
Bu yüz elli dokuz izlenmişti değil mi?
aslında.
Şu an açılıyor.
Hiç unutmuyorum o yüz elli dokuzu.
Sesi duydunuz arkadaşlar. Şu şekilde kayıt yapıyor.
Aynen, şu an yapmıyor.
Biraz düşük diyor.
bin seksen p gibi değil.
Bayağı düşük olarak görünmüyor bile.
Geçelim şöyle, bu fotoğraf geçti.
dört yüz seksen p diyorum he.
Ses kaydedici özelliği de varmış arkadaşlar.
Bak yapabiliyor.
Oo.
Ben R yazmışım ben.
Şu an içinde bunun hafıza kartı olmadığı için çekilen hiçbir şey göstermiyor.
Kayıt yapılmıyor.
Ve bize bir şey çekmedik zaten. Bu kadar arkadaşlar.
T D K bizim için savaş açacak.
Teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve takip etmeyi, bildirimi
Bir de niye kanalı böyle tam ortasına niye koyarsın ki bu yazıyı?
Ağzıma soksaydın orada, ağzımdan çıksaydı böyle o kanala abone olun diye.
Ben <laughs>
Abi ama introlar hep uzun bak. Hep bir intro uzunluğu var.
Ama şimdi koymuyorum. Çünkü geliştik. Instagram Barış Örs. Ne? Barış Örs yazınca ben mi çıkıyorum direkt?
Çıkıyormuş.
<laughs> Çıkıyormuşum. Evet, çıkabilirim.
Tek Barış sen varmışsın.
Abi şunu açmasan da olur ya. Tripod açmasan.
Kolonya mıydı Enes miydi? Sırası.
Ay tripod ya. O tripod sırası.
He dur. <laughs>
Onu açmasan olmaz.
Şimdi, şimdi benim incelememi izledik arkadaşlar. Sırada Barış kardeşimizin incelemesini izleyeceğiz.
Ama ne incelemesi?
Yine banktayız tabi. İzleyelim görelim. Oynayalım.
Tipe bakalım, balıkçı Hasan gibi.
Balıkçı Hasan geliyor.
<laughs>
Oltası. Onu görüyorum, altına sallanıyor mikrofon. Mikrofondan ses gelmiyor zaten.
Böyle böyle. Aa. Hakikaten niye mikrofondan ses gelmiyor?
Görüntü olsun diye takmıştık o zaman, hatırlıyor musun onu?
<laughs> Niye şimdi ifşa ettin? Tipe bakalım öyle.
Hatırlıyor musun? O zaman sakınca ses almadı. İki çubukluydu mikrofonumuz.
Şöyle ha.
Kısa gibi görünüyor ama şimdi
Kısa <laughs>
Uzayabiliyor falan.
Onu da açamıyor, açmayı beceremiyor. Bu ne abi?
Uzayabiliyor arkadaşlar. Nasıl çok narin davranıyorsun ama ya. Çıt kırılmış bak, aşırı narinsin.
Abi Allah'ın tripodunu tanıtıyoruz.
Nasıl böyle asla asla bak.
Seninki teknolojik aletti. Ben ne tripod vermişsiniz elime. Bak bak kıracağım şimdi onu açarken.
Elinde kalacak.
Tık tık.
<laughs> Ay.
Çantası mantası var oğlum. Hala duruyor değil mi o? Evet duruyor hala.
Gördüğünüz gibi işinizi her türlü görür.
İşinizi her türlü görür aynen.
Görüyor ha. <laughs> Görüyor.
Abi hiç konuşmayı da bilmiyoruz ya.
Yani bu uzuyor. Buradan da bu kadar basit.
<laughs> Uzuyor.
Yine uzattım. Bak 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 tak tak. Alttan sıkacağını üstten çevirmeye çalışıyor.
Telefonunuzu sabitleyip
Abi inceleme fırsatı da vermediler.
Buna da gerek yok diyor sonra.
<laughs> Rüzgar için değil.
<laughs>
Konuşamadığımız için özür dilememiz gerekiyor.
Yandan beğeni çıkınca herkes beğeniyormuş.
Allah rızası için abone olun.
Lütfen arkadaşlar ya.
Evet.
Görün yani biz kaç yıl önceydi la bu?
Şimdi ne aşağı? Şey kolonya.
İki yıl önce ya.
Kolonya ile ne oynadık? Bottle Flip mi?
Bilmiyorum ki ismini, ben İngilizce bilmiyorum.
İngilizce.
Ben de İngilizce yok arkadaşlar.
Kim bilir?
Açıyorum.
Aç, hazırız. Kolonya ile şişe çevirmece oynadık. Ya kolonya çevirmece.
Peki ya siz? Parmaktan sonra.
Cuh. Bak hiç anlatım yok.
Bak bak.
Ne olduğunu kimse bilmiyor.
Açılış yok, bir şey yok.
Niye böyle bir şey yaptık hakikaten? Ben konuşmuşumdur oğlum normalde. Bence sen keserek mi aldın buraları? Ben sanki konuştuğumu hatırlıyorum.
Ah, olabilir.
Evet.
Ama o zaman yani başı da olsa bir şey değişmeyecekti. Arkadaşlar kolonya çevireceğiz. Başı buydu yani.
Şişe olmadığı için kolonya çevirmeye geçtik. Sırf video olsun diye.
<laughs> Koca evde şişe yoktu. <laughs> Ve bunda çevrilmiyormuş.
Zaten bu masada kaç tane videomuz var? iki üç tane videomuz var.
Ve hiç komik değil.
Ya adam birincisi komikti.
Ama o bir ara nasıl patladı ya.
Ne?
Video.
Ha. Orada bir hile oldu da kim ne yaptı ben bilmiyorum.
Kimse bir şey yapmadı. Durduk yere patladık biz orada.
Patladık da.
Yani bir video insan hiçbir şey katmıyor.
Şu an şu an zaman kaybediyorsunuz.
Aksine zaman kaybı, zaman alıyor.
Bence şöyle on on beş saniye
İlerletebilirsiniz buraları. Fıt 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 fıt. Bak, bak hareketlere bak. Kel.
<laughs> mikrofonu kıracak.
Amık keli. Amık keli.
Küfür etme oğlum.
Küfür etmiyorum, amık keli diyorum. Bak bak.
Ya ne yaptın şimdi sen böyle? Bak bak.
Bak nasıl gülüyor şuna bak. Aynı poz.
üç sıfır mı? Oğlum üç sıfıra kadar gelmiş. Sen videonun neresinden neresini aldın?
Cezayı almışım direkt.
E siz bak sıkılmayın diye adam
Olsun, sonundan almışım direkt. Sıkıcıydı yani.
çok mutlu abi. Çekip bana veriyor.
Kanka neler var bunda?
Vallahi çiğ yumurtadan bir tık daha zor. Yani çiğ yumurta değil. Arkadaşlar bu sefer açayım size yine göstereyim. Sen bakma.
Oy.
<laughs> Güzel.
Ne çıktı?
Toz Nescafe yemek arkadaşlar. <laughs> Göstereyim. Bu da güzel. Bu da işimizi görür. Gördüğünüz gibi. O yüzden hemen cezamız gelsin. Şöyle cezamız geldi arkadaşlar. Ben açacağım. Arkadaş direkt ağzına dökecek. Yut yut hepsini yut. Aa, yarısı yok artık. Yut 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 abicim yut. Onu yut. Sonra biraz daha yut. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şimdi arkadaşlar, bu videoda bir sürü cezalar var.
Hoşça kalın. Evet.
Acı falan var, biber yemektir, turşu biberdir. Yani salak salak bir sürü şeyler var.
Evet.
Vizyonsuz arkadaşlarım hep böyle acıdır, mayonezdir, yağdır falan filan bunları yapıyorlar.
Biz kaybetmeyeceğiz ya, biliyoruz neredeyse.
Efendime söyleyeyim, işte o kağıtlar var ya, ceza kağıtları.
İşte ben onlardan bir tanesini çaldım. Açtım baktım Nescafe yazıyor.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Onu aldım, burama sakladım.
İslam'a dön putperest pezevenk.
Video boyunca da hep buramdaydı. Yaptım, yaptım, yaptım. Sonra ceza geldi ya. Kaybettim yani. Kaybedince otomatik ben seçiyormuş gibi yapıyorum. Dikkat ederseniz o videoda.
Bak işte ya, nasıl bir şerefsizlik bu.
Bu arada eskiden ben sihirbazdım.
Woo!
Eski videolarıma ulaşabilirsiniz bir yerden.
Ya ulaşamazsınız çünkü öyle bir video yok.
Şuradan buradan falan bir yerde vardır illa.
Öyle video yok oğlum öyle.
Çekmedim. YouTube atmadım, çektim de. Her neyse burama sakladım.
Ya nasıl ulaşacaklar ona? Neyse.
Oradan alıyormuş gibi yaptım. O kağıdı aldım, verdim direkt. Nescafe olduğunu biliyordum. Bu yani. Bilin yani.
Şimdi niye bildik ki biz bunu? Niye, niye böyle bilgiyle beynimizi doldurduk?
Hayır, hakkınızı helal edin. Önceden kötü bir şey yapmıştım öyle.
Ama bunu bir kere yaptı ya. Bundan öncekilerde hepsinde adam akıllı ceza kesti.
Aa.
Ceza kesti.
Şşş. Aa, geliyor.
Old. Oh
Hadi bakalım.
Saatleri saklıyor ya.
my god.
Ayarışma.
Oğlum ne ya?
Ayarışma.
Anam bu ne ya?
Evet, cezamızı arkadaşlar.
iki yüz kırk p
Evet arkadaşlar, dost çerçevesi kanalımıza
<laughs> Arkadaşlar ben bunu yayınlamadım çünkü
bilgi yarışması.
bugün ne yapacağız?
iki yüz kırk p ne abi?
Osman karşımızda şu an soru soracak.
Montajı çok o kadar kötüydü ki şuna bak abi, böyle montaj mı olur?
Biz de cevaplayacağız. Şöyle elli milyon acaba tahminlerimizi yapacağız.
Ekranın yarısını sayılar kaplıyor.
Hemen videoya geçelim.
Ben mi yaptım kardeşim?
Ben yaptım. <laughs> Bak geçişe bak.
Hazırsanız sorulara geçiyoruz arkadaşlar.
Ne kadar profesyonelce.
İlk soruyla geliyorum.
Sadece ses var.
Üstünde kazak, tripod videosundan da alışkın olduğumuz kazak.
Dünya güneş arası kaç kilometredir?
Balıkçı Hasan kazağı.
Tahmini alalım.
Enes çok cool şu an.
Burada iki tane şey rakamlar var, sayılar var.
Enes hiç değişmemiş gibi duruyor değil mi?
Ben ortalamasını alacağım.
Aynı tip.
Enes elli yaşında hala böyle.
yüz elli milyon. Aynen elli milyon kilometre.
Yazıyor. Yazılar çok güzel gözüküyor ama.
İkiniz de bildiniz.
Yalnız bembeyaz kağıt görünüyor şu an. <laughs>
İlk soruyla geliyorum tekrardan.
Yine birinin soruyla.
Tekrardan geliyor.
Bu arada bu videoda konuşamıyorum. Dikkate almayın onları.
Dünya güneş arası
Bak şimdi.
kış yılı mevsiminde güneşe uzaklığımız kaç kilometredir?
Kış, kış, fır fır.
Güneş arası uzaklık kaç kilometre?
Ama ben bu videolar sayesinde çok bilgin bir arkadaş oldum arkadaşlar.
Evet. Her yıl kış mevsiminde güneşe olan
Aynen, inanılmaz bilgin bir arkadaş artık yani.
Artık yani bu videolara göre göre kendimi
uzaklığımız kaç kilometredir?
Yani geliştirdi.
geliştirdim yani. Ders yapmadığım halde bunları öğrendim.
Bu eski tahminimiz arkadaşlar.
Zaten görünmüyor, bunu anlatıyor ya.
Hayat gerçek bir okul.
iki yüz milyon kilometre.
iki yüz milyon kilometre.
Ben burada Barış kazandı desem sen kazandın.
Cevap yüz kırk yedi milyon beş yüz bin.
Çünkü kimse bilmiyor.
He, görmüyor, ben görüyorum.
Daha uzak olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Kimse de gidip internete araştırmayacağı için Enes de inanacak.
Zaten bu da fazla izlenmemişti o zaman.
Daha uzak yakında.
Bunu koyduk mu biz? Ha, iki yüz kırk da.
Koyduk, sonra kaldırdım ben bunu.
Maalesef Enes, bu bilgi de yanlış.
Şu an kış.
Erkek zürafanın boyu ne kadardır?
Erkek zürafa.
Evet.
Dur, sen kadını biliyorsun.
Bak tonlamaya bak. Erkek zürafa ne kadardır?
<laughs> No kadar.
dört nokta
Ula sana kurosane.
Kaç yazıyor?
Barış daha yakın.
Orada daha yakınmışım kanka.
Cevap dört nokta dört metre.
Ben diyorsam doğrudur.
Erkek dişiler daha uzun oluyor değil mi? Öyle mi?
beş nokta beş metre oluyor erkek Erkek zürafalar.
Nerede olsun? Kazandım ya, mutluyum. En azından tipe bak. Kaybediyor.
Güzel güzel.
Hmm. Enes her şeyi yaptı, kaybettirme.
Hazırsanız üçüncü soru da geliyor arkadaşlar.
Evet. Çok ciddiyim şu an.
Kaybetme.
Işık hızı kaç kilometre saattir?
Dur.
Işık hızı.
Kendim bilmediğim için soruyu bile zor soruyorum.
üç yüz bin kilometre. üç yüz bin kilometre. Saatte.
Hayır arkadaşlar.
Kaçtı?
Hayır şimdi bu soru normalde
Kaç kilometre saat dedim.
üç yüz bin kilometre.
Kaç kilometre demedim.
kaç kilometre saat
Saniye.
Ben size kilometreyi sormadım.
falan yani neyse.
Ya tecrübesizsiniz artık.
Kilometre saat dedim.
Boş.
Toysunuz daha toysunuz.
Saniye.
Toyuz ya, boş verin arkadaş. Yanlış da olsa.
İsterseniz daha tahmin yazın.
Saniye on.
Ben buldum soruları, toysunuz.
Saniye demiyorum ben.
Aynen.
Saat diyorum.
Sen çok güzel konuşmandan ve diksiyonundan belli arkadaş.
Kardeşim şimdi diksiyon dediğin zaman.
Kaç kilometre kilometre.
Şimdi e, kardeşim bak şimdi şöyle
Yakın olan kazanır işte.
Nasıl ya saat?
düşün. <clears throat> Diksiyon
Senin yazdığın
Video izliyor.
dediğin şey e, insanın içinden gelen şeylerdir.
saniye. Ben saat soruyorum.
Tamam tamam tamam.
Ah.
Anlatabildim mi?
Çok sıcak.
Ya ben bu tarzda da konuşabilirim. Ama konuşmuyorum.
yetmiş beş bin saat.
Bak ben söyledim burada. O da oradan benden örnek alıp bir şeyler yapıyor orada.
Enes kazandı.
Yazdığını şey yap oğlum.
Aynen aynen.
Büyük orada
Ama benim
Sen bilim adamısın. Atom pa şu an Barış atom parçalıyor.
keşke hemen bağırmasaydın.
atomu mu parçalayacaksın sen?
Adam saati
Şey görüyor mu?
Akdemem.
hesaplıyor ya. Abi süre diye bir şey olmayacak mı?
<laughs>
Enes.
Yani ya, hiç komik değilsin ya.
Saati hesaplıyor oğlum adam. Ne?
Hesaplama
Çünkü komik değil.
Hiç espriden anlamıyorsun.
yapmak yok.
Ben zaten bir ton anlamıyorum.
O zaman üçten geriye kadar sayıyorum ben.
Zeki Müren de bizi görecek mi?
üç, iki.
Tamam.
Tamam.
Bu rakamı bak.
Şimdi yalan düşündü o arada. Sen söyledin ya.
Ama doğruyu düşündü. Doğru yaptı.
Enes kazandı.
Nasıl ya Enes kazandı?
Nasıl ya?
bir trilyon yetmiş dokuz milyon iki yüz elli iki bin sekiz yüz elli
Kaç dakika oğlum bu?
Bir şey söyleyeyim
kilometre
dokuz dakika.
mi?
saat.
bir
Oh my god, çok
İlerleteyim mi?
trilyon seksen milyon.
uzun. İlerlet oğlum. Sonuna doğru git.
Nasıl seksen milyon oğlum?
Kırpabilecek mi?
Ben matematik söylüyorum.
En sonuna, en sonuna.
Nasıl hesapladın oğlum bunu? otuz altmışta.
Cezaya geliyorum o zaman.
Aynen direkt cezaya gel. Kaçıncı dakika o?
Dur. Ben cezaya getireceğim.
Tam yedi kırka bas. Bas yedi kırka.
Aldı. beş oldu.
Başladım yedi kanka.
Cezaya geçeceğiz o zaman.
Ben kazanmışım. Ben unuttum şu an. Ben kaybettim sanırım.
Arkadaşlar şimdi hemen cezamız gelsin. Saat kasesi gösteriyor.
Hadi bakalım cezamızı.
Ama cezada oynama yok. Bu sefer hile yapma. Heh, kutsal kase.
Kutsal bir şey. Şu an içinde sadece beş tane ceza var arkadaşlar. Ama beşi de birbirinden çok zor. Bir kaşık zor en azından.
Birbirinden çok zor.
Şöyle elle
Senin diksiyonun çok güzelmiş kardeşim ya.
karıştırsın. Kendi yapsın bir tane.
Çok güzel sunucusun vallahi.
Ben moderatörüm.
Sen ellemeyeceğim ben artık.
Çok güzel sunuyorsun işte.
Sonra da kalktığında ben bakmıyor yani.
Erzurum öbüründen çok zor.
Gelişme var ama.
<laughs> Bir zahmet.
Sanki ben yapacağım cezayı.
İki yıl oldu amınıyım.
Neyse.
Aa, bir kaşık sıvı yağ. Bir göster. Bu ne lan oğlum ya? Bu, bu cezalarından en kolayı çıktı be.
Şimdi gidip üçüncüyü de göstermeye çalışıyorum.
Yemin ediyorum bak en kolayı çıktı.
<laughs>
Garanti yapıyordur bak dur dur.
İstersen değiştirebilirsin.
Kanka birkaç tane daha göstereyim.
Bak bir
Görünmüyor mu?
Bu sefer sen yapıyorsun.
tanesini rastgele alacağım.
<laughs>
Aa git bunu göster, gözünü seveyim şunu göster. Bak başka gösterme, şunu göster.
Bunu, git bunu göster. Başka gösterme diyor. Sanki onun başka bir şey var.
Mayonezle karıştırıp
Ama üçüncüyü de oraya koy deriz. Aşacak onu da göstermek istiyor.
kusmuk. Kusmuk gibi bir şey.
Ben de öyle bir zorluyorum. Oğlum git bunu göster.
Enes'in yapacağını sen yapmışsın bu sefer.
Kötü olmuş. Üzüldüm.
Tipe bak.
<laughs>
Gizem yaratıyorsun ya. Kendi kendine.
Piç ne dalga geçiyorum ben de.
Bana niye veriyor şimdi o kaşıkla başı?
Bir kaşık, aynen bir kaşığa sığacak kadar
Sen sunucusun
Ben yiyeceğim.
sıvı yağ.
ya.
Sonuçta bir kaşık döküyorsun.
<laughs>
Doldur diyor sana işte.
Yalamak için kaşığa dökecek. Buyur kardeşim dök.
Köle diyor. Tıkış diyor.
Hadi bakalım. Her zaman gibi Enes
Dik dik yere alıyor ya.
İyi iğrenç ya sıvı ya.
Geçmiş olsun.
İçilmiyor oğlum, ben tecrübe ettim. Ketçap ne vardı ya.
Bak şimdi sesi gelecek bak ırık diye. Bak şimdi.
Ben yapayım mı?
Bak benim tipe bak. Bak dur.
Yaptım.
<laughs> Gidişini de.
Bravo!
Gidişini hissettik abi. Burada Enes'i saklışlıyoruz, salkışlıyoruz.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayınız.
Beğenmeyi. Hiç beğenme demiyorsun.
Tekrar görüşmek dileğiyle.
Tekrar kolay kolay görün. Evet, video bitti.
Sizle görüşmeyelim kardeşimiz ya.
Aa, video bitti. Başka da videomuz yok galiba.
Sizle görüşmeyelim ya.
Arkadaşlar biz de videonun sonuna geldik şu an.
Ee ya.
Evet, güzel bir kapanış yap hadi.
Şimdi romantik bir konuşma yapalım. Arkadaşlar. Enes üç haftalık like atıyor, yorum atıyor. Bunlar candır. Bir de cancıklar vardır. Onlar ne videoya gelirler, ne like atarlar, ne yorum yaparlar.
Videonun sonuna geliyoruz.
Cancık olmayın, can olun. Canlar YouTube videosu çeken insanlardır. Cancıklar kamera arkasını sadece izlerler böyle. Can olun kardeşim. Bu arada beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. O S M N on.
Burayı A S M'ye.
Sevmeyen değil sevmeyen. Üç, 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 üç.